Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size anne sütümü nasıl arttırdığımı anlatacağım. Deneyimlerim sonucunda artık bunun videosunu çekmemin doğru olacağını düşündüm. Çünkü 2 aydır yani denediğim her şeyi sizinle paylaşacağım. Çünkü sütüm çok güzel arttı. Sütümün artmasından, bu denediklerim her şeyden o kadar memnun kaldım ki o yüzden bunu sizinle paylaşmasam olmazdı. Zaten birkaç arkadaşım çok sordu hani nasıl arttırıyorsun diye. Bunun videosunu çekeceğimi söylemiştim ve şimdi o gün geldi. Şöyle ilk başta herkesin bildiği gibi su. Günlük ben 4 litre civarında bu su içiyorum. Çünkü zaten su yani sütümüzün çoğu su. Su olduğu için de ben günlük 4 litre su içiyorum. Geceleri emzirmeye kalktığım zaman da su içiyorum. Artık bunu kendime bir yani alışkanlık edindim yani. Su çok önemli. Suyun yanında şöyle kullandığım şunu göstereyim ben. İlk önce bunu göstereyim. Çünkü bu benim göz bebeğim. Humana çayım. Bu çayı yine bana bir arkadaşım önermişti ve yani bu çaydan bu kadar memnun kalacağımı hiç düşünmemiştim. Çünkü yani alt üstü bir çay yani ne kadar iyi olabilir ki? Yani ne kadar süt yapabilir bu bana diye düşünmüştüm açıkçası en başta. O yüzden ilk başta böyle bir paket almıştım. Sonra bunu içtiğimde sütümün efsanevi bir şekilde arttığını gördüm. Yani sadece bununla yaşayabilirim. O kadar söyleyeyim size. Çünkü bu normalde mesela üzerinde şey yazıyor. Günlük 3 bardak. Hani tavsiye edilen günlük 3 bardak yazıyor. Ama ben günlük bunu da bir bardak da içsem, 2 bardak da içsem efsanevi bir süt yaptığını gördüm, yaşadım. Yani o yüzden bunun asla vazgeçmem. Bunlar şimdi zaten böyle dörtlü paketler halinde e-bebekte satılıyor. O şekilde aldım, o şekilde kullanıyorum. Onun haricinde şunu bana doktorum yazmıştı. Bu Beslac damlayı. Bunun kullanımı da yine günde 3 kere 20'şer damla damlatıyoruz. Bu suyuma damlatıyorum ben bu 20'şer damlayı. Bunu da yine bunu da kullandım. Yani hani Humana'yı kullanmadığım zamanlarda bunu da kullandım. Bana çiçek mi getirdi? Teşekkür ederim. <laughs> Tamam. Sen şimdi derine bak. Ben videodayım, tamam mı? Sadece bunu kullandığım zamanlarda da Bebeğim uyandı. Sadece bunu kullandığım zamanlarda da bunun da sütü arttırdığını gördüm. Ama yine de bu çay kadar değil. Bu çayı, yani bu çay kalp, ben öyle söyleyebilirim. Onun haricinde şöyle bebeğim uyanıyor bu arada. Uyanırsa onu da videoma dahil edeceğim. <laughs> Onun haricinde şöyle ben her gün şöyle yeşillik yaptım. Marul ve havuç ikisi. Bunu yiyorum her gün. Bunu her gün yiyorum zaten. Bu çünkü marul çok güzel süt yapıyor. Süt yaptığı için bu benim vazgeçilmezim. Yani bunu yemediğim gün hiçbir zaman olmadı. Bu benim için çok önemli. Onun haricinde yeşillik yemekler de süt yapıyor. Onun da farkındayım. Ama marul efsane ya. Marulu her gün yerim. Zaten çok da seviyorum. Onun haricinde en çok yapmak istediğim ve yapmaktan büyük zevk duyduğum şey ve sütü en çok arttıran şey duş, ılık duş. Zaten emzirdiğimiz için sürekli duşa girmek isteyeceğiz büyük ihtimalle. Duş sonrasında zaten göreceksiniz. Direkt duş sonrasında sütler akmaya başlıyor. Çok iyi geliyor duş. Onun haricinde söyleyebileceğim ne var? Ilık duş dedim. Yeşillikten bahsettim. Uyku. Uyku çok önemli. Yani uykusuzluk, yani uyku olmayınca şöyle söyleyeyim. Bu en çok sevdiğim bu çay. Uykusuzluk da hiçbir işe yaramıyor. Eğer uykusuzsanız bu işe yaramıyor. Yani kesinlikle uyumanız gerekiyor, dinlenmeniz gerekiyor. Yani zaten bebeğinize, yani bebeğiniz için enerjiye ihtiyacınız var. Mecbur uyumanız gerekiyor. Yani o ne zaman uyuyorsa siz de o zaman uyuyun. Uyumak çok önemli. Onun haricinde söyleyebileceğim sağmak var. Şöyle, ben şu anda sağmayı bıraktım ama ilk zamanlarda sağmak çok önemli. Sağdıkça çünkü süt geliyor. Sağdıkça süt geliyor. Zaten ilk zamanlarda o kadar çok fazla süt içemiyor. Sağıyorum. Sağdıkça süt artımına çok şahit oldum. Ama şu anda bebeğim 2 aylık ve sütümü sağmayı bıraktım. Çünkü zaten yeteri kadar emiyor. Hatta bitiriyor. Hatta obur. Bence benim bebeğim obur da olabilir. <laughs> Çünkü yani sağmama gerek kalmıyor. Zaten Yeteri kadar sütü içiyor. Onun haricinde söyleyebileceğim kuru incir var. Kuru incir ben her akşam yerim. Kuru incirin yanında badem ve hurma. Yani üçünü, bir de fındık yiyorum. Dördünü. Her akşam zaten mutlaka yiyorum. Onlar da çünkü çok sütü arttırıyor. Yine hiçbir şey kullanmadım, hiçbir şey yemediğim günlerde, yani hani çayımı damlamı yapmadığım günlerde o incir, hurma, fındık ve badem dörtlüsü çok işe yaramıştı. Kuru yemiş önemli. Başka söyleyebileceğim yani sütü arttıran şeyler bunlar. Bana yoğurtun da sütü arttırdığını söylediler ama ben hiç yoğurt denemedim. Onun hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Bir de size sütümü azaltan şeylerden bahsedeceğim. Benim sütümü azaltan şeylerden biri, yani en önemlisi stresti. Çünkü ilk zamanlarda çok stres yaptım. Bebeğim sarılık olmuştu. Zaten tüm bebekler sarılık oluyor <laughs> aslında. Ama ben tabii bilmediğim için süreci, yani niye böyle, niye böyle diye kafama çok taktığım zamanlarda ciddi anlamda sütümün çok azaldığını gördüm. Çünkü o zaman o kadar üzülüyordum ki, tabii bir de bu şey, tabii bebeğim daha o zaman daha yeni doğmuş, kırkı falan çıkmamış, daha çok minik, ya acaba bir şey mi olacak? Bir de hani o kırkımın çıkmaması, durum kırk çıkmadığında bir insan bir duygusal oluyor. O duygusallığa çok kapılmış da olabilirim. Yani çok ağladım, çok kafaya taktım. Yani sinirlerim çok bozuldu. Acayip stres yaptım. O streste direkt süt acayip kesildi. Yani biter derecesine geldi. O bitti her derecesine geldiğinde direkt Humana çayımı hepsini kullandım. Yeşilliğimi yedim, çayımı içtim, damlamı damlattım, duşumu aldım. Hepsini birlikte yaptığımda yine sütüm geri gelmişti. Ama kesinlikle stres yapmayın bu konuda. Bir de çayı ve kahveyi kestim. Çay ve kahve içmiyorum. Çünkü çay ve kahve de sütü azaltıyor. Sütü azaltmasının yanında bebeğime uykusuzluk yapıyor. Uykusuzluk yaptığı için de tabii bu beni çok zorluyor. O yüzden kahveyi ve çayı artık bu emzirdiğim en azından bir 6 aylık dönemimde kahve ve çay içmeyi düşünmüyorum. Hani içmek, hani çay içemeden duramayan kişiler olabilir. Onlar da çok açık çay içsinler. Çünkü Yani gerçekten kimse sütünün kesilmesini, azalmasını istemez. Bir de tuzlu. Ben çok tuzlu yiyordum. O tuzu da direkt kestim. Tuz da çünkü sütümü kesiyor. Onun haricinde size söyleyebileceğim bir de maydanoz var. Maydanoz ben yemem. Zaten sevmem. Maydanozun da sütü azalttığını söylüyorlar. O da denenmiş. Onu ben denemedim ama. Yani burada denemediğim bir tek tuzlu, pardon, maydanoz var. Maydanozu bilmiyorum. Onun haricinde bir de yoğurtun sütü arttırdığını söylüyor. Onu bilmiyorum ama onun haricinde anlattığım her şeyi denedim. Ve gerçekten bu yani denediğim her şey bende çok işe yaradı. Çok iyi oldu benim için ve beni de psikolojik olarak rahatlattı. Yani hani çayımı içiyorum, sütüm artıyor, süt gelmeye başlıyor. Hani insanın kafasında şey kalmıyor. Acaba çocuğumu doyurabiliyor muyum? Acaba çocuğum aç mı gibi sorular hep kafada oluyor ya. Olur yani, bende de oldu. Sütümün o gelmediği, o stres yaptığım zamanlarda işte ben doyuramayacağım, işte bebeğimin karnı doymuyor gibi şeyler çok söyledim. O zaman çok düşündüm. Ama tabii bunları yaptım, denedim, yiyip içtiğimde sütümün arttığını gördüğümdeki sevincimi hiçbir şeye değişmem. Gerçekten çok mutlu, çok insanı motive eden bir şey çünkü her anne sütünün olmasını ister. Benim söyleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve abone olmayı unutmayın. İnşallah bu videomda sizin için faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.